Yok. 50 saniye.
50 saniye.
Şu kulübeye verirse Allah ya oraya.
Valla yeriniz çok iyi. O kulübe verirse evet. Olur.
İki kişi direkt gidek alak. İki kişi alan kalırsa iki kişi de support'ta kalsın. Ben bıraktım abi ya Klaus şu anlık. Bir etrafa bakacağım.
Tamam. Tamam.
Alan verecek zaten şimdi.
4 saniye.
Evet.
Bir dakika.
Kulübe atarsa direkt alırım ya.
Kulübeye atarsa evet.
Kulübe alınır ya.
Direkt geçerim. Acımam.
Ya çocuk hala bize bakıyor ya.
Evet.
Bizden arıyor.
Geliyor gelmekte olan, hadi bakalım.
Bakalım.
Gelsin mi? Of, fena katıyor ha.
Ortala kardeşim.
3, 2, 1. Hadi ortalar harbiden. Uğraşmayın. O iyi.
Aha.
Ha.
Güzel bence.
Şuralar gelecek.
Eyvallah.
Tam kill.
Çukur.
Belki işimize yarar.
Evet. Orası gelecek.
Beyler büyük ihtimal var ya, bir sonraki alana kafa atarız.
Bir de şu kulübe. Beyler şu kulübe geldiği an bizim tekerleri almaya çalışabilir ha. Hepsi gider.
Hmm.
Giderse orada.
Aa geliyor mu? Geçiyor. Sağa doğru gidiyorlar bak, gördün mü?
Araçları şuraya verin bari. Fury çıkacak şimdi.
Böyle
Neler son?
Araçları bu tarafa verebilirsin.
adamlar
Geldiği gibi beyler haber verin, ona göre yapalım.
Nereye sıkıyorsunuz?
çukura doğru gidiyor. Kan şuradan geçtiler.
Ben hiçbir şey görmüyorum abi.
Biri geçti.
Benim buradan çok açı yok. Diye karşı.
Ben şu kulübeyi göreceğim.
Girdiler ya şuraya.
O hala arkadaki çocuktan kalmayı bekliyor ya.
O beklesin, onlar alan şey.
Ya ona kalsa da bir şey olmaz, alan ortası zaten ya.
Yo yo şey
Başlamaz mı?
Hmm.
oyunumuzu bozmaya çalışıyor belli ya yaptığı hareket. Direkt şey yapacak, kafa attırtmaya çalışır belki bize.
Şu kulübeye odaklanalım da.
Baksana.
Siz bakın oraya, ben oraya
Orayı
Ya o
görüşüm yok.
görüyorum.
adam da harbi etrafında bir sürü kill çıkacak şimdi. Bize bak.
Osman bir buraya mı bakıyor adam?
Evet bize bakıyor hala.
<laughs> Evet abi diyorum ya sana Ersin abi. Direkt kafamızı kaldırıyoruz yani arka camlara bakar. O naklamaya çalışıyor direkt bizi.
Ha.
Şu kapıyı kıralım.
Kafa attıracak yani şey bize. Direkt
Ortadalar ya. Gelmezler.
Yo yo onlar değil abi. Başka takıma third party attırtabilir.
Ha.
Direkt. Düşünsene bizden bir nak olduğunu görürlerse var ya direkt kafa atarlar başka ekip bize.
Bayılırsak evet.
Basıyor.
Ondan korkuyorum ben. Aa rotasyon rotasyon.
Çukur var ya, full tarıyor herkese.
O tarafı görmem ben, bu tarafa bakıyorum da.
Hmm.
Oo,
Oğlum
Hmm.
oo.
oha şurada falan arabalar patlamış. Üy.
Aha.
Aha şurada arabalar hala geliyor.
Aa içeri giriyorlar.
ES. ES 7.
Görmüyorum ki ben.
Oy öldü onlar.
Buradan da bayağı geçiyor. Ersin abi buradan da bayağı.
Uy canı yok. Çek çek çek.
Baygın mı oradan?
Ah be.
Abi 4 body vurdum be.
Ah be.
Oğlum kimseyi görmüyorum lan.
Lan ES body attım he ona. Arabadaki.
Ulan şansa bak o şuradan kaçtı ha.
Gideyim araçta mesela çekeyim.
Böyle
Ya vuruyorum vuruyorum adamlar son mermiyi başkası vuruyor.
ben iki body bir S attım arabadayken çok. Oğlum bana nereden sıktı lan o kadar?
Burada açıkta adamlar var gibi ya. Aynen.
Görünüyor mu Arda?
Evet görüyorum. Buggy arkası. Yiyor mermi de.
Ben biraz mermi alayım. Alanı veriyor.
Oo var mı?
Çok açıkta çok kill var da çekemiyoruz ki, gözükmüyor hiçbir şey.
Alan. Oo.
Ha.
Sağlı
Bu adamlara
Abi sağlı balyalara mı açılsak ya acaba?
Balyar dolar.
ya da bu adamlara mı oynasak? Balyalar dolu işte ya. Bu ev de bizi hep görecek ha.
Bu balyalar alan değil mi? Bu balyalar alan da.
Evet evet.
Ev görüyor evet.
Aynen.
Evden baygın yapmaya çalışın o zaman. Şurada açıkta biri var ha kapalı.
Evet, ben geliyorum. Arda iki kask var mı ya?
Bilmiyorum bakayım. Burada yok, iki yelek var.
Kask var.
Ben evden baygın alsak direkt oynarız.
Lan ev çok açık veriyor ha. Zıpla zıpla falan geziyor.
Onlar evet açığa bakıyor çünkü. Açığa bakıyorlar.
O evi eğer vurursak win bizde. O kadar diyorum.
Ama abi çatıya bir çıkalım ya.
Allah!
Tam bir görelim şunları.
Abi araç attım. Close.
Aslında sağlam mısın?
Yok alan değilim de. Şuraya alan.
Ucunda alıyorsun gibi ha.
Böyle ucundayım. Hepsi bile alan değil.
Belki nakar için şunu.
Şu kulübeye çıkabilir miyim sizce ya? Kulübeye çıksam...
Bunlara mı oynayacağız, sağ mı oynayacağız?
Bilemiyorum. Nereden baygın çıkarsa. Ben sağa bakıyorum şu an.
Sanki kapalı fight daha iyi gibi ya. Oraya gidersek ev darlayabilir ama bize. O sıkıntı işte. Pardon.
Oğlum şu karşıdan bir baysak, bir baysak.
Bak şurada tekli falan geziyor adam.
Abi bunlar nerede?
Şurası alan, şuraya bir kapatsak.
Ha. Ulan bir balya var ya onun arkasında ya.
Abi balya sıkıntı bence. Bunlar da bize sıkar. Sola atalım mı?
Abi ben şuna çıkayım mı?
Şurası. Orası alan değil mi?
Bak şurası falan alan. Oradan
Alan.
Bak oraya da geçebiliriz ha.
falan oynarız ha.
Çukur da bizi görmüyor.
Aynen.
Oraya geçeriz biz.
Harbi o çukur güzel bu arada.
Ha. Şöyle bir smoke'luyorum.
Ama ilk biz bombalayalım ha orayı.
Ben biraz smoke'luyorum.
Çatıya çıktı. Şunun çatısına çıktı, haberiniz olsun.
Osman eğim koy o zaman sen. Osman seni de ben almam lazım.
Oo hepsi bize döndü. Hepsi bize döndü.
Aa sen alandasın lan Osman. Bakarsın ha sen oraya, görürsün.
Ben alamam.
Tamam sen support'ta kal o zaman.
Hepsi bize döndü.
Hadi bakalım. Full bomba atacaklar. Biz de bir karşılık verirsek.
Sendesin Osman.
Beyler sağınız iki kişi, bir tane sol çatı var.
Bak Osman bayılma sakın orada.
Bir tanesinin canı çok az beyler, girebilirsiniz.
Evet.
Yavaş yavaş.
Bomba atıyor onlardan.
Aa sol çıktı onlara gidiyor. Sol çıktı onlara kafa gidiyor.
Çok iyi olur.
Aa onlar kafaya girdi. Kafa girdi, kafa girdi. Bunlar fight'ta.
Bana bomba geldi.
Bir baygın var, bir baygın var.
Bana bomba geldi. Bomba geliyor Arda. Tam
Ha vardı, dur
Tamam
fight'e girdi.
bekle.
Beni tutan Arda.
bekle bir. Öldü öldü öldü. Bitmiş de olabilir ama. Çok bomba geliyor.
Bekle Klas, bekle.
Geliyor.
Bomba gel. Aa
Allah.
Bir alan dışı.
alan dışı koşuyor.
Aa alan dışı, alan dışı.
Alan dışı koşuyor. Tek kişi, tek kişi Ersin abi.
Öldü o.
Helal. Geldim yanına. Dur abi burada tutma, burada tutma.
Ersin abi o taraf çıkıyor.
Gel gel buraya gel.
Bu tarafa gel abi.
Allah. Harbi
Gel abi.
Araç arkası, araç arkası.
var ya.
Smoke.
Çok iyi.
Benim canım biraz az.
Ben bir tutayım mı seni?
Tamam.
Öyle mi yapayım?
Tut abi.
Tut abi tut tut.
İnşallah mermi gel. Allah. Lan gelme lan.
Gelme gelme gelme.
Tamam tamam sis patladı ya gelmez. Abi önümüz alan.
Var ya winlik ha. Ben tutacağım abi, sen ayrıl buradan. Sis at başka bir yere. Git git git.
Bende sis kalmadı da.
Abi şu solumuzu sislemem lazım. Attım abi sana sis.
Araçta var, araçta var, araçta var.
Bıraktın mı? Alayım ben onları bir dakika.
Toros'ta da var. Toros'ta da var.
Alıyorum onları.
Yerde de var.
Şu yerdekileri alayım ben. Siz Toros halledersiniz. Beyler buradaki ekip bitti galiba.
Ayrıl ayrıl ayrıl.
Bana kill geldi ama.
Tek ekip kaldı.
Bir ekip daha var da birbirlerine vuruyorlar.
Bir ekip daha aynen.
Birbirlerine vuruyorlar.
Bak hala bombalar eve atılıyor bu arada.
Atalım bize, atalım bize.
Arda bomba, Arda bomba topla, Arda bomba topla.
Lan mermi kalmadı.
Topla topla at şuraya.
Bak gel burada iki tane daha bomba var, al onu.
Bekle bekle.
Oy bayağı bir bomba çıkardım ben buradan.
Abi şu sağa girsek mi şu sağa eve ya?
Ön ev alan ha. Aynen adam var.
Girilir girilir.
Abi bir dakika adamı gördüm bir dakika.
Çok rahat. Çok rahat.
Adamı gördüm. Gördün mü?
Rastgele bomba atacağım.
Bir tanesi hala canı çok.
Lan oğlum oyun takıldı.
Oğlum nasıl bak?
Şu evde alan ha.
Abi sisliyorum girelim oraya.
At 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 smoke'ları at. Kör edeceğim şurayı da.
Beyler hazırlanın. Attım smoke'ları.
Ben alandayım.
Tosbik
Ama
Gir abi.
gel.
siz girin.
Osman sen de koşarak gelsene abi.
O sağa vuruyor. Bak sağa atıyor. Vur alan.
Sağa vuracağım ben abi.
Abi sol geldi. Şurada adam, şurada adam. Klaus onu vursana.
Aynen aynen.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
O baygın, o baygın.
Süpersin. Sağ da var. Ona göre.
Bir baygın daha.
Helal. Sağ oynayalım abi bence.
Tamam.
Sağ oynayalım.
Aa, killini aldım.
Soldan baygın var, sağdan değil.
Killini aldım. Sol kill'i aldım da sağda da var.
Tam işte sağa vurmamız lazım kanka önemli olan.
Aa öldü öldü bitti bitti.
Aa, tamam bitti bitti boy.
Bitti burası.
Bitti bitti bitti. Tertemiz.
Eminsiniz? Bir ekip daha
Evet evet.
Aynen bitti bitti. Bitti bitti. Açık böyle açıktaki bütün killleri çekin şimdi.
Tamam.
Killeri topla, killeri topla.
Çıkmamız lazım. Şu çatıya çıkmanız lazım. Ben biraz daha genişten bakacağım.
Arda şu sağı görüyor musun?
Bekle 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 göreceğim.
Nerede bu?
GS
Ah. Bayıldı herhalde o değil mi? Çok iyi çok iyi.
Şu
yiyor çocuk ya.
Aldık aldık biz de.
an hiçbir şey gör.
Yiyor da çocuk ölmüyor.
Şuraya dikkat Osman, adam falan olabilir ha, baksana bir oraya.
Hadi.
Yok 556.
Aa yedi.
Ne var?
Sağ kaçtı.
Sağa kaçtı.
556 mı yok?
Helal bitti. O da bitti. Beyler solu tam ön. Tam önde. Arkalarda bir yerdeler. Kalanlar.
Bu sağ bitti mi?
Bitti bitti. Öldü direkt. Patladı bitti o.
Tamam.
Orası patladı öldü. Çok güzel.
Helal.
Nereden baydın?
Toplayın kardeşim killleri.
Ben de hiç yok.
Toplayın. Topla topla.
Son iki nerede ya bunlar?
İki kaldı.
Şurada bir yerlerde
Büyük ihtimal şu
Bulacağım kardeşim.
yatıyorlardır yani.
balyada falandır.
Aynen öyle. Beyler izleyin beni. Tamam mı? Dur lan buggy alayım. 15 saniye çünkü çıkmazlarsa sıkıntı. Kill gider. Kill lazım.
Sollu gez abi sen.
Gel abi gez gez. Ben de açık koşuyorum şöyle.
Bomba attım bir tanesi Ersin abi önüne doğru, dikkat et.
Gördünüz.
Alan dışı oynasana abi onu. Ah gitti ya.
Ay alan dışı öldü lan.
Aa öldü.
Arkam arkam arkam.
Bak dedim sana orada Osman adam var diye. Vur vur helal.
Helal.
Lan nerede yatıyormuş?
Cafu.
Kill alamadım ha ben. <laughs> 0 kill.
Çok iyi.
Bilerek ona şey yaptım Arda ya.
Çok iyi.
Bilerek göstermeden. Bir şey yaptım direkt önüme oynayabilecek şekilde
Güzel güzel.
Vay Osman 5 kill.
bakıyorum.
6 11 11 kill.
Tabii kardeşim. <laughs>
0 kill.
11 kill. 21 puan tertemiz ha.
Tertemiz tertemiz.
Vallahi çok iyi.